Herkese merhaba arkadaşlar, ben Sabri. Umarım iyisiniz. İyi vakit geçiriyorsunuzdur. Tekrardan bir Marvel Rivals videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Marvel Zombileri etkinliği üzerinden devam ediyoruz. Thor'la birlikteyiz. Thor'la birlikte kabus 3'ü temizleyeceğiz. Sizlere şimdiden iyi seyirler. Videoya geçmeden önce videoyu beğenip kanala abone olursanız çok teşekkür ederim. Umarım bize sağ klik kartını verir. Vermezse zorlayacak bizi bayağı çünkü.
It was on Earth that I truly learned what it was to become a hero.
Başlangıçta vermedi. Abi Thor gücünü istemiyorum. Şöyle şunu verilen hasarı da alabilirsin de. Ha, sağ fare düğmesine basılı tutmak tamam. Hellstorm'u verdi bize. Güzel, güzel, güzel. Şunu da al. Bunu da al. Maksimum canı da al. Hiçbir sıkıntı yok. Şu mavi kartı yükseltelim 60'a doğru. Vampir kartı da güzel. Şunları da al. Hiçbir sıkıntı yok. Bunu da alabiliriz. Bunu da alabiliriz. Tamam. Güzel. Tamam.
Do not make me regret choosing you for this mission.
İyi, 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 süper. Hadi.
The Wrath of Asgard!
Yok, güzel hasar veriyor. Güzel hasar veriyor. Hiçbir sıkıntısı yok. Evet. Bir yetenek bitti mi Q basacağım.
Behold the God of Thunder!
Bir yukarı doğru zıplayın siz.
The Wrath of Asgard! The Wrath of Asgard!
Yo, hasar vermesi güzel ya. Hiçbir sıkıntı yok. Şu yerdekiler
Impressive.
iyi.
But can you repeat your success?
Yok, mavi kartları alalım. Vampir kartını da alalım. Biraz mavi kartları yüklenmemiz lazım. Silahın level atlaması için mesela şu an güzel oldu. Maksimum canı da alalım, güzel.
Life must prevail over death.
İyi, bu da çıkmalarına izin vermiyor.
The Wrath of Asgard!
Bak zehirlilere bak. Yapacaklara bak ya. Menzil alıyorlar hemen. Yo, hasar iyi, hasar iyi.
Awaken the rage of battle!
Hasarın hakkını yemeyelim. Hasarın hakkını yemeyelim. Hasar çok iyi vuruyor. Güzel güzel güzel.
Awaken the rage of battle!
Bir yetenek bitsin Q basacağım.
Behold the God of Thunder! Battle Fury burn!
Yok güzel. Hasar iyi güzel. Temiz.
The Wrath of Asgard!
Bir gidin siz de abi. Yani bombacılar da çok şerefsiz ya. Orada yatmış.
You fought well, but the war is far from over.
Hiç fark etmedim onu. Can verilen hasar. Maksimum can kartı da alınabilir. Şu. İki tane güzel mavi kart verdi ama seçemiyorum şu an.
The Wrath of Asgard!
Gelin bakalım.
Do not succumb to the chaos.
Awaken the rage of
Bak bak oradan nasıl sallıyor üçkağıtçı. Siz zehirliler de.
Battle Fury burn!
Yo iyi, hasar iyi. Bir yenileme gelsin, zıplatacağım sizi arkadaşlar.
Behold the God of Thunder! The Wrath of Asgard!
Oo, zıplarken de vuruyorsunuz ha. Gelin buraya, gelin gelin.
Battle Fury burn!
B var. Hadi bakalım. Bunlar kolay lokma.
The Wrath of Asgard!
Kolay lokma bunlar. Benim biraz daha kafana hedef almam lazım. Neredesiniz oğlum?
The Wrath of Asgard!
Oo, ayaklarının dibine kadar gelmiş. Onları fark etmedim. Sen, sen, sen.
There is no time to rest.
Güzel. Birazdan Namor gelecek değil mi?
More undead warriors will soon arrive.
Yok, Namor'a daha varmış. Mavi kartları biraz daha banırsak. Bak kırmızılardan çok güzel kartlar veriyor. Kırmızı seçmememize rağmen.
Battle Fury burns!
Ben maviyle oynayacağım abi. Uzak mesafe.
Fight harder. You are of no use to me dead.
Uzak mesafeden vurmak daha güzel. Hop, üzerime atlayamazsın kardeşim. Gelen var mı? Oo, süresi bitecek.
Behold the God of Thunder! Battle Fury burns!
Güzel ya. Aşırı güzel. Süre bitecek ama sıkıntı yok.
Awaken the rage of battle!
Gidin abi. Hadi bakalım.
I fear this struggle may be as eternal as I.
Bayağı süper. Abi 120 yapar mıyız? Hadi. 2 puanlık bir kart ver. Olmayacak. Sağlık olsun, sıkıntı değil. Hani olsaydı sağlı sollu 3 tane fırlatacaktım.
Awaken the rage of battle!
Do not succumb to the chaos.
Release me!
Cana hiç dikkat etmiyorum.
Battle Fury burns!
Hadi. Oo beyler. Thor'un da biraz hareket hızı ağır.
Release me!
Onun farkındayım.
Enemy is here!
Baba bir ulti kullanacağım.
Behold the God of Thunder! Awaken the rage of battle!
Gel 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 Neymar gel. Gel Neymar. Başka zombi kalmadı diye düşünüyorum.
Battle Fury burn!
Şunları da vuralım da biraz can yenilesin. Hadi. Önüme de gelin abi, hiç sıkıntı yok.
Our adversaries gather.
Yo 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 yo. Daha kaç dakika oldu? 13 dakika oldu lan. Çok güzel. Şöyle sağlı sollu biraz şunlara ateş edeceğim. Can yenilemesi alalım. Hadi Neymar, fazla uzatma kardeşim, hadi.
Battle Fury burn!
Biraz hasar artışı kartı gelse güzel olacak ama alırız ya. Almayız gibi bir şey yok. Alırız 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 alırız. Hadi hadi hadi. Biraz size vurayım. Can yenileyim beni. Hadi canlarım benim.
You fought well, but the war is far from over.
İyi oldu. Al şunu. Vampir kartının birini alalım. Silah 120 seviye oldu. Maksimum canı da al. Şunları da al. Bunu da al. Tamam. Hiçbir sıkıntı yok. F'ye bas. Load et. Bak.
The wrath of Asgard!
İşte bak böyle. Böyle oynayacaksın.
Do not make me regret choosing you for this mission.
Bayağı süper. Oğlum dağılmayın, dağılmayın. Bana doğru gelin, dağılmayın. Siz de geliyorsunuz. Hoş geldiniz beyler. O yerde su oluşuyor.
Behold the God of Thunder! Awaken the rage of battle!
Muhteşem, bayağı muhteşem, bayağı güzel.
There is no time to rest.
İyi.
More undead warriors will soon arrive.
Ver. Sonra bunları alırız. Bir F'ye bas. Yani dolumuzu yani denebilir.
Life must prevail over death.
Bekliyorum.
Awaken the rage of battle!
Hadi gelin.
Şöyle etrafından dolanabiliriz bunların.
The wrath of Asgard!
Bayağı bir süper.
I fear this struggle may be as eternal as I.
Verilen hasarı da al. Bunları da al. Maksimum canı da çek. Şunu al. Başka güzel bir kart kalmadı.
Fight harder! You are of no use to me dead!
İyi. Bayağı güzel. Siz ne yapıyorsunuz lan orada? Maşallah maşallah. Gözlerimiz yolda kaldı sizi beklerken. İyi, iyi, sıkıntı yok. Şöyle bir açı alalım.
Battle Fury burn!
Bak bombacılar var ya. Uzaktan sallarken zaten bizim işimizi bitirecek. Burada 4 tane vardır diye düşünüyorum. Güzel.
Impressive. But can you repeat your success?
Tamam. Gelin bakalım.
Fight harder! You are of no use to me dead!
Awaken the rage of battle!
Fazla müsaade etmiyoruz yaklaşmalarına. Hemen işlerini bitiriyoruz. Var mı şurada? Nereden geliyorsunuz oğlum? Ben o tarafa da bakıyorum. Gelmelerini bekliyorum. Geliyorlar. Güzel güzel.
İyi iyi.
Battle Fury burn!
I fear this struggle may be as eternal as I.
Bayağı süper. Verilen hasar, maksimum can, mavi kartlar. Oo, güzel bir maksimum can kartı geldi. Sağlık olsun. Şimdi Wanda zamanı. Gel bakalım Wanda.
Lightning confinement!
Do not succumb to the chaos.
Enemy is here!
Evet. Hadi. Hadi be Wanda. Sersemletme veriyorsun ha. Kızım öyle olmuyor o işler. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Oo.
The wrath of Asgard!
Biraz zamansız gitti. İyi, sıkıntı yok. İyi. Hadi.
The enemy is here!
Galiba bine düştüm, ortaya geçecek. Biraz yakın duralım. Güçlü vuruyoruz. Bayağı da hızlı gidiyor, evet. Evet. Ortaya geçti. Şöyle yakından vuracağız biraz. Hadi.
Awaken the rage of battle!
You fought well, but the war is far from over.
İyi, turları kolay geçeceğiz. Turları kolay geçeceğiz belli. Yok, kırmızı yetenekle ilgili bir şey seçmeyeceğiz ama hep kırmızı kartlardan güzel vermeye başladı ya. Tamam, biz ortaya geçelim de. Hadi bir reload. F.
Awaken the rage of battle!
Başla.
Life must prevail over death.
Sadece bu kadar yaklaşmanıza izin veririm.
Yok, ölmüyoruz kolay kolay. İşte sağ klik kartı olmasının güzel yanı o.
Battle Fury burn!
Güzel. Belki bunlar biraz vurabilir. Gelin.
Impressive. But can you repeat your success?
Evet. Can artışı güzel. Verilen hasar da alabiliriz. Bir yenilen... Ha, şurada bir verilen hasar var. Tamam, hemen basmayalım. Gelin abi.
Do not make me regret choosing you for this mission.
İyi. Ne oluyor lan? Sağlam hasar vurdu bir tanesi. Bir de sizi ortaya alırız birader. Bak büyükleri nasıl hızlı temizliyor. Vallahi süper. Bombacılar vuruyor.
Behold the God of Thunder!
Gelin bir. Bir gelin.
Awaken the rage of battle!
Bombacılar çok sağlam vuruyor. Ya bittiniz oğlum, bittiniz. Fazla yormayın kendinizi. Kasmayın hadi. Hadi hadi hadi. Hadi hadi yürüyün.
There is no time to rest. More undead warriors will soon arrive.
Verilen hasarı al. Güzel. Şunu da al. Bu da iyi. Maksimum can. Alınan hasar düşürme. Geç. Yok geç. Şunu. Başka alamıyoruz zaten. F'ye basalım. Bir reload olsun. Oo güzel.
Do not succumb to the chaos.
The wrath of Asgard!
Beyler. Çok güçsüzsünüz. Çok güçsüzsünüz. Ben sizden daha güçlüyüm. Aa vay be.
Vallahi çok güzel hasar vuruyor Thor. Yine bir temizleyelim. Sen atlama. Sen de atlama. Biraz şöyle yapacağım. Menzil. Yok, üzerlerine gidelim. Burası bitmiştir. Böyle geçelim.
There is no time to rest.
Güzel.
More undead warriors will soon arrive.
Aşırı güzel. Verilen hasar. Vampir kartı olduğu için yenileme atmayacağım.
Life must prevail over death.
Kaç dakika oldu? 26 dakika. Bu da biraz uzun sürdü ha. Bir Jeff çok kısa sürdü. Jeff'in dışında fazla kısa süren olmadı. Oo, sandalyeler uçuyor. Uzak kal, uzak kal. O iyi, bayağı iyi. Öyle kolay kolay da fazla yerimizden oynamadı.
Impressive. But can you repeat your success?
Evet. Şimdi Namor bir de Eller Kraliçesi gelecek. Bakalım ne yapacağız. Mjolnir verilen hasar. Verilen hasar da al. Yenile bassak bir anlamı kalmadı zaten.
Fight harder. You are of no use to me dead.
Güzel vuruyor. Baya güzel vuruyor. Sersemletme aldı. Kötü. Biraz zıplamalı oynayacağız.
Release me!
Şu anda uzun tutmayalım bu işi. Namor sen de çabuk sahaya in. Oğlum bitsene. Saha bayağı doldu. Etrafı temizleyelim.
The enemy is here. Awaken the rage of battle.
Oğlum zombiler hala bitmedi mi ya? Vallahi Wanda kusura bakma da.
Alas, a champion has fallen.
Allah'ım bir laf söyleyecektim ya.
Rise, my fist of vengeance. The battle has only just begun.
O yüzden şu an fazla konuşmadan pür dikkat oynamaya çalışıyorum. Evet, hepiniz ortaya geçin. İkinize de vurmak istiyorum aynı anda. Namor gitti. Güzel.
This triumph is Asgard's alone.
Temiz, rahat.
Triumph!
Hata yapmasaydık ölmeyecektik ama sağlık olsun.
The world is cleansed once more.
Yine de bu maçı bitirdik, güzel. Şöyle hazırlan bölümüne geçelim. Arkadaşlar Thor'da da her şey mavi yeteneklerine geliştirdik. Hiçbir sıkıntı yok. Arada Q yeteneğini kullandık. Düşmanları zıplatmak için, hedef olmamak için. Dediğim gibi Khonshu'nun kutsamalarından Thor'da dikkat etmeniz gereken de şu: Endstorm. Endstorm gelirse kafanız rahat. Ama Endstorm gelmezse sol klikle uğraşırsınız. Başka bir şey değil. Uğraşırsınız sadece. Ama Endstorm gelirse sağ kliğe basılı tuttuğunuz sürece hiçbir sıkıntı yok. Onun dışında dediğim gibi uyanış ürünü sünneleri olsun. Yani önünüze geçtikçe her mavi yeteneği seçin. Hiçbir sıkıntı yok. Thor'da mavi yetenekleri seçebilirsiniz. Khonshu'nun kendi kutsamalarında ise şöyle bir durum var. Nerede? Şurada galiba. Tabii. Khonshu'nun kutsamaları da bu şekilde. Alabileceğiniz kartlar öncelikle dediğim gibi vampir kartı bize lazım. Nerede vampir kartı bize lazım her şekilde can yenilememiz için. Maksimum can kartı gelirse onu da alın. Verilen hasar kartını da alın. Şu onarıcı nefes oranının bir amacı yok. Onu size söyleyeyim. Sadece sahanın ortasına, yani sizin o an seçtiğiniz yerdeki bölgeye yeşil can paketlerinden bırakıyor. Yani siz de işte etrafta dolanırken o zaman alabilirsiniz. Tabii vampir kartı olduğu için elimizde buna pek ihtiyacımıza gerek yok. Yani zaten boş bir kart diyebilirim bunun dışında. Zaten Thor elektrik hasarı veriyor. Buna da gerek yok. İlk elde ona da gerek yok Thor'da. Hiçbir sıkıntı, bir şeye gerek yok. Dediğim gibi arkadaşlar bu videodan da bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yorum da yaparsanız çok sevinirim. Şimdiden teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.